Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine analizimizde sizin için Tekfen Holding hisse senedinin güncel durumuna yakından bakıyoruz. Elimdeki verilere göre Cuma kapanışı 79 TL seviyesindeydi. Başlamadan hemen önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz bizim için gerçekten önemli.
Evet, 79 lira kapanış doğru ama grafik pek iç açıcı görünmüyor açıkçası. Ağustos sonundaki o 110 liralık zirveyi hatırlarsak oradan beri net bir düşüş trendi var maalesef.
Evet, o düşüş çok bariz. Sürekli daha düşük tepeler, daha düşük dipler yapıyor gibi.
Aynen öyle.
Tamam, hadi bu durumu biraz daha detaylı inceleyelim o zaman. Teknik göstergeler ne diyor? Temel tarafta haberler ne anlatıyor?
Teknik olarak durum oldukça net aslında. Dediğin gibi düşük tepeler, düşük dipler bu trendin aşağı yönlü olduğunu teyit ediyor. Mesela göreceli güç endeksine yani RSI'ye bakarsak şu an 40 seviyesinde geziniyor.
40 seviyesi. Yani 30'daki aşırı satım bölgesine de yaklaşıyor gibi mi?
Yaklaşıyor evet ama bu hemen dönüş olacak demek değil. Daha çok ciddi bir satış baskısı ve zayıf bir momentum olduğunu gösteriyor bize. Yani alıcılar pek ortada yok gibi şu an.
Ama yani aşırı satım bölgesine bu kadar yakın olması bir dipten dönüş potansiyeli taşımaz mı? Belki de bir fırsattır. Hani biraz esprili sorayım, dip avcıları için bir sinyal mi bu yoksa o meşhur düşen bıçak mı?
İşte orada çok dikkatli olmak lazım. Çünkü sadece RSI'ye bakmak yetmez. Mesela CCI göstergesi var. O da eksi 97 seviyesinde şu anda. Yani eksi 100 sınırına dayanmış durumda.
Oo, -100 sınırı.
Evet, bu da güçlü düşüş trendini aslında teyit ediyor. Yani göstergenin aşırı satılmış olması hemen al değil de dikkat, düşüş trendi hala güçlü demek oluyor şu aşamada.
Anladım. Teknik tablo pek parlak değil yani. Peki temel tarafta ne var? Şirket 31 Aralık 2025'te temettü ödeyeceğini duyurdu. Bu olumlu bir gelişme sayılmaz mı?
Olumlu tabii, temettü her zaman iyidir prensipte. Ama piyasa şu an bunu pek fiyatlamıyor gibi görünüyor. Daha önemlisi, belki de daha kritik olan bir konu var. Şirket, 30 Haziran 2025 tarihli 6 aylık bilançonun gönderimi için SPK'dan ek süre istemiş, 17 Kasım'a kadar.
Bilançonun gecikmesi mi? Bu genelde pek hoş karşılanmaz sanırım.
Aynen öyle. Bilanço gecikmeleri genelde yatırımcı tarafında soru işaretleri yaratır. Hani neden gecikiyor, bir sorun mu var gibi endişeler doğurabilir. Belki de mevcut satış baskısının nedenlerinden biri de budur, kim bilir.
Bu önemli bir nokta gerçekten. Yani hem teknik baskı var hem de temel tarafta böyle bir belirsizlik. Bir de sanırım küresel piyasalarda pek yardımcı olmuyor, değil mi? Cuma günü ABD ve Avrupa borsaları da eksiydi.
Doğru söylüyorsun. BIST 100 endeksi de Cuma günü %1.34 düştü. Bu küresel riskten kaçış hali, yavaşlama endişeleri ister istemez bizim piyasayı da etkiliyor. Tekfen gibi hem holding yapısı olan hem de ana iş kolları müteahhitlik, tarım gibi Daha döngüsel sektörlerde olan şirketler bu tür küresel dalgalanmalara karşı biraz daha hassas olabiliyor tabii.
Bu arada bu analizimizi faydalı buluyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyelim tekrar. Peki tüm bunları konuştuk. Şimdi yatırımcılar hangi seviyelere dikkat etmeli? Destek ve dirençler nerede?
Şöyle bakalım, 79 TL seviyesi şu an bir destek bulma çabası içinde gibi görünüyor. Yani fiyat burada tutunmaya çalışıyor. Eğer buradan bir tepki gelmezse, yani burası kırılırsa aşağıda ilk bakacağımız yer psikolojik olarak da önemli olan 75 TL seviyesi olabilir.
Peki ya yukarı hareketlerde?
Yukarıda ise işler biraz daha zorlaştı tabii. Eskiden destek olan 84 TL ve daha da önemlisi 92 TL seviyeleri artık direnç konumuna geçti. Bu zayıf teknik göstergelerle birlikte düşününce hissenin bir süre daha bu dip bölgelerde, yani 75-99 bandında bir taban oluşturma çabası içine girmesi daha olası görünüyor bana.
Anladım. O zaman şöyle bir özet yapabilir miyiz? Teknik görünüm zayıf sinyaller veriyor, temel tarafta bilanço gecikmesiyle ilgili bir soru işareti var ve küresel piyasalar da pek rüzgarı arkasına almış değil.
Kesinlikle. Özet bu. Teknik göstergeler net bir şekilde dikkatli ol veya bekle ve gör diyor şu an için. O bilanço gecikmesinin nedeni netleşince piyasada ona göre bir yön bulacaktır muhtemelen.
Tekrar hatırlatalım, analizlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Peki o zaman son soruyla bitirelim. Sizce Tekfen'deki bu geri çekilme uzun vadeli bakan yatırımcılar için bir alım fırsatı mı yaratıyor, yoksa finansal raporlardaki bu gecikme gibi faktörler netleşene kadar daha dikkatli olmak mı gerekiyor? Tabii ki burada paylaştığımız yorumların tamamen kişisel görüşlerimiz olduğunu ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımadığını da bir kez daha belirtelim. Herkes kendi kararını kendi araştırmasıyla vermeli.